Sen de hiç bu dünyaya ait değilmişsin gibi hissettin mi? Yıllarca birileri gelip seni alacak, seni asıl evine götürecek diye bekledin mi? Çocukken geceleri pencereye bakıp yıldızları izlerken sanki birileri o yıldızların arasından sana bakıyor. Bir gün gelip seni alacağız der gibi oldu mu? Kalabalıkların içinde bile yalnız hissettin. İnsanların neye güldüğünü, neye kızdığını, neden bu kadar acımasız olduklarını hiç anlayamadın. Bazı ruhlar buraya doğmaz gönderilir. Onlar, bu hayatın bir parçası değil. Bu hayata bir görev için gelir. Görevini tamamladığında, buradan gideceğini derinlerde hissedersin. Görev, doğduğunda sana unutturulmuştu. Çünkü bilseydin, bu dünyanın kurallarına uyamazdın. Ama parçalar rüyalarda geri gelmeye başladı. Başka gökyüzleri, bilmediğin şehirler, hiç konuşmadığın ama tanıdığın yüzler. Ve eski Maya kehanetlerinde yazdığı gibi, görevli ruh, zamanı geldiğinde uyanacak. Görevini, rüyanın en derin evresinde görecek ve gördüğünde artık geri dönüş olmayacak. O an geldiğinde, yıldızların dili sana hatırlatılacak ve bu dünyada attığın her adım, kehanetin son satırlarını yazacak.
Benzer gizemli hikayeler için takipte kal ve abone olmayı unutma.